Merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir Minecraft Pocket Edition diyelim. Videosuyla daha karşınızdayım. Daha çok istiyorsanız sadece ve sadece abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başlayalım, ağaç keselim. Bilgisayarım şu anda arızalı, bu yüzden dedim hemen video çekeyim tabletten. Ama tabletten sesim nasıl çıkıyor, iyi mi çıkıyor, kötü mü çıkıyor işte. Onu hiç bilmiyorum. Oynayanınız bilir yani şeyi. PE'yi. Ya da daha önce oynayan arkadaşlar da bilir. Bu arada arkadaşlar LBSG'de yani şey online'da şey gelebilir, video gelebilir. Online mesela Hunger Games videosu gelebilir, Skywars videosu gelebilir. Ama IP'yi bulduktan sonra. Şöyle çıkalım, şunu alalım. Tamamdır. 35 ev yapamayız daha. Daha yeni açtım dünyayı. Şöyle yapayım, şunu kesin. En neyse arkadaşlar fazla konuşmayabilirim. Bu arada PES 2016 serisi muhakkak bugün yüklenir. Çünkü tablete aktardım ben onları. SD kartımdaydı, tablete aktardım. Tabletten de inşallah Allah'ın izniyle onu da yükleyeceğim. Bugün gelmesi bekleniyor onların. Bu videoyu renderlamadan atacağım. Zaten renderlayamam. Şöyle kıralım ağaçları. Bakalım kaç dakikamız, 1,5-2 dakikamız olmuş. Ha. Şunları bir dönüştürelim. Şunu da dönüştürelim. Tamam. Küçük bir tane ev yapacağım. Alalım. Neyse şöyle şöyle şöyle. Heh. Cool nigga. Şuna girelim ve bir tane shovel yapalım. Yani bu kürek. Bu arada arkadaşlar Minecraft tanıtım videoları gelebilir mesela. Nasıl desem, End'e nasıl gidilir, neler gerekir, son portal çerçevesi falan nasıl yapılır. Onları açıklayacağım. Allah'ın izniyle.
Ben şu an kendime skin mikin yapmadım. Hani deli bir like gelirse mesela 15 tane like gelirse ya 4 tane like gelirse skin de yapacağım. Gerçi onda da bir şey yok ama. Bu arada arkadaşlar FIFA 2015 videosu gelebilir. Ultimate Team. Ya tablette oynuyoruz sonuçta ya. Onun için ne yapsak kârdır. Tamam. Evimizin yeri burası. Şu. Bu arada arka plana müzik koymamı isterseniz MP3 çalarımdan falan büyük zevkle koyarım. Çok mini mini oldu ama ya bu da. Şurada. Ama 2-3 katlı olacak ev yani. Belki de 4-5 olur ama çıkmaya bir üşenirim yani, o derecede büyük yapacağım. Evi Minecraft gününe göre ikinci günde yani neredeyse bir videoda iki videoda falan biter bu. Şunu kapatalım şu anlık. 4 ile kapatalım. Bu eve gerçekten bir merdiven gerekiyor yani. Yoksa hani şey üst katlara bırakın çıkmayı, belki yaşayamaz belki bu evde. Çünkü madene ineceğiz daha. Şöyle. Ne? Bir tane torpağımız artıyor. Şöyle crafting'i ben bir içeri taşıyayım. Bu arada arkadaşlar şu anda yedek bilgisayarım hard diskime falan şey iniyor. Hard diskime PES 2016 indiriyorum. Çünkü bilgisayarı son zamanlarda formatladım. Ondan sonra bir de ondan dolayı bu video geç saate kadar gelebilir. Bu arada arkadaşlar yarın karneler alınıyor. Yani şans dileyin ki güzel bir şey alayım. Gerçi aldığım karne notunu paylaşacağım internette.
Yalnız şeyi resmimi karalayıp vereceğim çünkü 4. sınıfta mı 5. sınıfta mı ne çektirmiştik o fotoğrafı. Gerçekten çok iğrenç bir fotoğraf çekmişim yani böyle şey. Kendi yüzüme bakacak yüzüm bile kalmadı artık yani öyle düşünelim. Videoyu kapatayım diyorum. Action yaşamadan kapatılır mı video? Evet çocuğum, action yaşamadan kapatılır mı video? Heh, şöyle. Hadi lan. Güzel bir fikrim vardı. Şunu tıklayalım. Tıklayalım yalnız, tıklayalım değil. Her neyse şuraya bir chest yapalım. Neyse arkadaşlar, bölüm daha sonra gelmiş bulunmaktayız. Daha çok istiyorsanız sadece like atmayı ve abone olmayı kesinlikle, hele hele abone olmayı unutmayın. Bay bay.